Merhaba arkadaşlar. İyi geceler, iyi sabahlar, iyi günler. Artık beni ne zaman dinliyorsanız, hangi zaman diliminde bu video karşınıza çıktıysa size iyilik, güzellik getirsin. En azından aklınızdaki sorulara cevap olsun. Öyle niyet ediyorum şu anda. Aklınızdaki sorulara cevap olması niyetiyle diyorum. Bu bir kolektif açılım arkadaşlar. Lütfen kendinize uyanı alın, uymayanı evrene geri iade edin. Şimdi bu gidişin sebebi ne? Çok istek geldi bununla ilgili. Bu gidişin sebebi ne? Bana bununla ilgili bir tane de. Evet, dengeyi sağlayamamışsınız. Yani dengeleri sağlayamamış daha doğrusu. Bu dengeleri karşı taraf niçin sağlayamamış? Eriller dişilleri için, dişiller erilleri için şu anda. Dengeler sağlamamış. Evet, bir taraf çok enerjik, bir taraf çok e, mutlu, huzurlu ve sakinliği seven bir taraf. Ve diğer tarafta melankoli, her şeyi problem eden, her şeyi kendine sıkıntı yaratan bir kişi olduğu içinmiş. Yani iki taraf birbirine biraz zıt ama burada çok büyük bir aşk var. Bu gidişin sebebi sadece bu olmamalı. Şu anda hissettiğiniz uçurumun dibindesiniz. Ha düştü, ha düşecek, gözyaşları, belirsizlikler sizi artık dibe çökertmiş. Ama şunu bilin ki bu ilişkide çok büyük bir aşk var. Görünmeyen bir bağ var. Bir görünmeyen bir bağla aslında birbirinize bağlısınız siz. Ee, siz e, aslında üzerinizden biraz da e, yükü atmış gibisiniz. Bu ilişki sizi de çok yormuş. Evet, belki e, yorucu bir ilişki ama çok büyük bir aşk var. Karşı tarafın kafası çok karışık. İnanılmaz karışmış kafası ve aslında bu yolda yürümeye, sizinle birlikte yürümeye çok istekliymiş, çok arzuluymuş. Ve belki de size şunu söyledi: bir an önce evlenelim, bir an önce yuvamızı kuralım. Ee, bunu söyleyerek, bunu söyleyerek gitti belki de ama öyle de hissetmiş. Öyle de hissetmiş. Söylemese bile onu hissetmiş. Ama içinizden yeniden doğan Yeniden doğmuş bir kişi. Yani şu anda enerjiniz tamamen yenilenmiş. Tamamen yeni bir siz varsınız. Ve karşı taraf evet gitmiş, evet e, belki sessiz sedasız gitmiş. Fakat o kadar zor durumda ki, o kadar pişmanlıklar içinde ki şu anda, şu zaman diliminde sizi düşünüyor. Burada e, şöyle yapıyoruz. Bu ilişkide geri dönüş olur mu? Evet, bu ilişkide geri dönüş var. Hatta çok güzel bir geri dönüş olacak bu ilişkide. Fakat burada kötü bir enerji, bu enerjilerin buradan yok edilmesi gerekiyor. Bu kötü enerji bir anne figürü olabilir. Arada yani e, bu ilişkiyi istemeyen kişiler tarafından yaratılan e, enerjiler var. Eğer bunlar düzeltilirse bu kişi çok rahat bir şekilde dönüşü olacak. Ama bu kadar üzüntü, bu kadar yıpranmışlık, artık siz bu belirsizlikten kurtulmak istiyorsunuz ve bu belirsizlik sizi yıprattığı gibi artık diyorsunuz ki yani e, bu kişi bana gelmese de olur ama gelmiyorum ben desin, beni bekletmesin diyorsunuz siz şu anda. Ama e, karşı tarafta bir ışık arıyor. Aslında çok çok ciddi gelmek istiyor. Çok fazla gelme isteği var. Yani bu kadar gelme isteği varken, bu kadar e, iletişim kurma isteği varken gelememe sebebi, evet bunun e, ciddi problemleri var. Ailevi, aileden kaynaklı problemler de yaşıyor kendisi. Bu aileden kaynaklı problemler neyle ilgili olabilir diyoruz. Şimdi aile istemiyor mu yoksa ailede farklı problemler mi var? Burada ona bir bakıyoruz. Evet, ailede e, aile istemiyor değil, bu ya aileye bağımlı, öyle söyleyeyim. Aileye bağımlı kişi ve bu ailesi ne derse yani onu yapma zorunluluğu olan bir kişi. Bu sebepten dolayı da adım atmakta güçlük çekiyor. Fakat kendini bir o kadar da yalnız hissediyor. Tek başına kalmış ve artık çaresiz, çaresizlik içerisinde şu anda kendisi.
Yani burada e, aslında kolektife bakıyorum. Lütfen e, arkadaşlar burada hani tek birebir seans olmuş olsa söyleyeceğim. Ama aslında burada kolektifte diyor ki lütfen adım atın diyor. Yani e, şimdi size adım atın diyemeyeceğim burada. Ama burada hani adım atın demesi eğer kişiye özel olsaydı bunu söyleyebilirdim. Ya da e, adım at ya da atma, ama burada adım atın diyor. Gerçekten çok pişman ve mahcubiyetinden kaynaklı size dönüş sağlayamıyor diyor. Ve bu kişinin e, bolluk, bereketi ve kısmetleri kapanmış gibi. Yani ne işi yolunda gidiyor, ne aşkı yolunda gidiyor, ne ev hayatı yolunda gidiyor. Her şey problemli. Aslında burada diyor ki lütfen benim yanımda ol, bana destek ol, beni bekle. Ve bunun bir bitişi var. Belki de siz bu bitişi bekliyorsunuz. Bunun bir bitişi var. Belki iş konusunda bir bitiş. Belki e, mahkemeyle ilgili resmiyette bir bitişleri var. Bir bitişleri olacak belki. Siz de bunu bekliyorsunuz. Ama bu kişi kesinlikle bunu bekliyor. Şu anda bunu söyleyebilirim size. Ee, burada yani bir e, mahkemelik bir iş, resmiyette bitmemiş bir şey olabilir. Onu bitirmeye çalışıyor ama bitiriyor. Yeni bir sayfa açılacak size Allah'ın izniyle diyorum. Burada bir de ben size melek kartlarından şu anda meleklerin enerjisinden alıyorum. Ve evet, artık bir karar vermek zorundasınız. Siz artık bir karar vermek zorundasınız. Ama bu kararı akıllıca vermeniz gerekiyor. Yani sonrasında pişman olacağın kararları verme diyor. Artık zor durumun sonuna gelmişsiniz. Bu zor durumun sonunda değişimi kucaklayacaksınız. Onu söyleyebilirim size. Çok güzel bir değişiminiz var. Her şey yolunda gidecek ve e, bağımlı bir ilişkiden bahsediyor burada. Bağlılıkla bağımlılık farklıdır. Eğer bağımlı olduğunuzu düşünüyorsanız bu ilişkiden vazgeçmeniz gerekiyor. Lütfen burada bunun ayrımını iyi yapın. Ve e, Size rakip, size rakip kişiler de var. Bunu da bilin. Yani bu ilişkide size rakip birileri var. Sizin canınızı sıkacak detaylar oluşmuş. Aslında görmezden geliyorsunuz ya da görmek istemiyorsunuz. Sadece sizin ben seni seviyorum dediği kısmı görüp orayı hatırlıyorsunuz şu anda. Evet, bu çok normal ama şu zaten burada büyük bir aşk var. Evet, karşı taraf sizi çok seviyor. Evet, ama bunu siz kendinize sorun. Ben bağımlı mıyım yoksa bağlı mıyım? Ee, ama e, sizin girdiğiniz bir savaş aslında. Bu savaşı kazanacaksınız. Bu savaşı kazanacaksınız ve size şunu söyleyebilirim. Çok mutlu bir aile hayatı. Çok mutlu bir aile hayatı ve artık gerçeklerin değerlendirilmesi. Yani gerçekleri değerlendirebileceksiniz. Ve kartlar size diyor ki yeni bir yönde hareket etme zamanı. Bu yeni bir yön ilişkinizin yeni bir seviyeye taşınıyor olabilir ilişkiniz. İlişkiniz daha da iyiye gidiyor olabilir. Ama bir ilişkiyi bitirip farklı bir ilişkiye başlayabilme ihtimalinizi de gösterir. Herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.